Gökyüzünde bir çapak gibi duruyor güneş. Evlerde oturmak bana göre değil. Elimde pergeller, gönyeler, biletkiler. Bir külün hacmini ölçmeye kalktım. Yanıldığım kesin. Yenildiğimse belli değil. Hayır hayır. Bütün şiirlerimi odanın duvarlarına astım. Ağzım kurudu tükürmekten. Ömrümü santimetre karelere böldüm de bir türlü anılarımı yazamadım. Sarı peruğa takmış bir acı sokaklarda sürtüyor boyna. Barlarda benim adıma beş tek bir duble konuşuyor. Ancak ölümle diyor. Ancak ölümle sağılır yara. Cebimde jeton var uluslararası. Sylvia Plath'ı arıyorum. Mezarında buluyorum konyağını yudumlarken. Bana daha bir incelmiş, ne bileyim, daha bir güzelleşmiş gibi geliyor. Thank you very much diyorum ve jetonumun soluğu tükeniyor. Cüzdanımda mor bir biletten başka bir şey yok. Gecenin son otobüsü çoktan gitti. Durdum, ardından baktım. Güneşi sabah sabah burnunu karıştırırken yakaladım. Ay ağlıyordu ve bilmem kaç milyonuncu kez öldüğünü sanıyordu. Parkta önünden su fışkıran o tuhaf melek heykelinin önünde yüzümü yıkadım. Kar yağıyordu usul usul. Hayır hayır. Paltomun yakasını bir daha kaldırdım at gözlü gibi. Yalnızca önümü görmek istiyordum artık. Kızılay'dan Ulus'a doğru yürürken yolda Pink Floyd için 3 şarkı sözü yazdım. Küllerini suyla yoğurup bir hamur yapmak istedimse de boşuna. Doymadı karnım. Radikal takılıyorum son günlerde. Ultra yalnızlık sokağından geçtiğimden beri. Dün annemin aynasına bir boyun bağı astım ve üstüne yapıştırdım 10 yıl önceki resmimi. Bu kadar bendeki nostalji. Hayır hayır. İpsizin biriyim, doğru. Kendime 12 formalık kare bir defter aldım. Oturdum sarı şiirler yazdım. Artık bana kim inanır? Güneş ve ay yerli yerinde duruyorken ve ben sonsuza dek Oğlak Burcu'nun çocuğuyken. Sanki bir yağmur yağsa oluklardan gök boşanır. Yüzüme öyle dönüp dönüp bakma. Bana artık her şey yakışır.
Terzim dünya çünkü. O ki kimlere neler yakıştırdı. Günlerini ölüme derledi, ölümlerini unutuşa kopçaladı. Hayır hayır. Duymak istemiyorum artık tek sözcük bile. Niye ben? Neden? Öyle mi olmalıydı? Aklımı her hafta temizleyiciye vermek zorunda mıydım? Aç karnına yuvarlanmak binlerce birayı bana göre miydi? Niye ellerim ceplerimde hala? Niye bir yumruk durumunda değil? Dünyada bir tek insanın bile kuracağı bir şeyler vardır. Hayır yaşam, hayır ölüm, hayır su, hayır toprak, hayır, hayır. Çok mürekkep yaladım ama tükürüyorum burada hepsini. Bütün sözcüklerini okuduğum kitapların, yazdıklarımın arasından bilmem ne kalır. Aynalarda her sabah, her sabah o cam kırıklarından oluşmuş yüzü görmekten bıktım artık. Hiç değilse el işi kağıtlarım olsaydı. İpsiz uçurtmalarım. Göğe fırlatılan bir naylon tabak gibiyim. Ve kendi kollarıma atılıyorum her keresinde. Hayır yalnızlık. Hayır kimsesizlik. Hayır sıla. Hayır gurbet. Hayır. Hayır. Gezinip duruyorum yıllardır koltuğumun altında. Radarlardan kurtulmuş 3-5 kitap, iki demlenmemiş bir çay gibi kaldım. Kırdım dolduğum tüm fincanları. Bana iyilik edenlerin yüzüne tükürdüm. Ve sevdim düşmanlarımı. Hayır hayır. Ne saptan yanayım şimdi ne de baltadan. Kırdığım ceviz sayısı 40'ı geçmedi daha. Ama hiç değilse az kaldı. Hele bir geçsin. Olurum iyi bir aile babası. Hayır akşam. Hayır yol. Hayır otobüs. Hayır ev. Hayır. Hayır. Ölüm ki ancak bir başka ölümle yıkanır. Tebeşirler bu yüzden hep beyaz kalır. Kandan pıhtılaşmış kandan bir anıt yükseliyor önümde. Gece artık bütün günü içeriyor. Ve ben umutsuzluk hakkımı elimde tutmak için bir sürü saçmalık yapıyorum. Bay Garson, sizden özür diliyorum. Demek saat 02. Demek servis çoktan kapandı. Bahşişin güneş olsun, iyi mi? Hayır hayır.
Toprakta yaralar açıyor her damla yağmur. Kovulacak bir kapı daha bulmak için. Yangın merdivenlerine tırmanıyorum ben. Annem niye böyle uzakta oturuyor? Ve otobüsler niye bu kadar erken? Niye bu kadar erken geçip gidiyorlar ufkumdan? Şoförleri ölü, yolcuları uykusuz. Her gece 12 kilometre yürüyorum. Köstekli saatimi rehin bıraktığım için. Hayır hayır. Kardeşler, bu dünya bana göre değil. Kötü basılmış bir kitap gibiyim. Çamur duygusu veriyorum okuyana. Elimde bir gümüş zincir, alnımda bir derin leke. Kar mı yağmur mu ne yağdığını bilmediğim bir gecede. Ey hayat, ey sevdiğim, özür diliyorum. Duruyorum önünde, düğmelerim ilikli, aklımın ipleri çözük. Hayır hayır. Yazmak umurumda bile değil. Okumak da bir rastlantıdır artık. Annem üzümlü kek yapıyor mutfağında. Karım akvaryumdaki balıklarla oynuyor. Okul aile birliğinden gelen bir yazıyı okuyorum bense. Çiçekler bile sulanmaktan bıktılar. Ellerim titriyor. Neden bilmem. Belanı mı arıyorsun be adam? Öyle diyorum kimi görsem. Ne yapsam yağmurdan kaçırılmış bir şemsiye kadar saçma sapan kalıyorum şu dünyada. Bütün insanlar tutuklanır sanıyorum. Ellerimi göğsümde kavuştursam güneşi yaparken yakalıyorum o an. Hayır hayır. Ey hayat, başımda lacivert berem, önümde konyak durur. Beni oğlum, beni oğlum diye saracaksan ne zaman, radikal bir çiçeğim ancak kendi saksısında açan. Annesini seven, oğlunun okul taksitini ödemeye hazırlanan, karısını ancak barışırken görebilen böyleyim. Sulak toprakta görmeyen tek ekin. Bilmem bir yerde durur muyum, durulur muyum? Alnıma dövülürse kara bir yalnızlık gibi ölüm, arkamdan üç kulhuvallahu bir elham okursun. Sonra naaşım tekel kibritleriyle yakılsın.
Nasılsa gözyaşları söndürür. Hayır hayır. Bırakmayın. Bırakmayın beni. Beni götürürse ölüm götürür.